Ee, evet, bugün Silivri'deyiz. bin dokuz yüz yirmi iki e, Nasliç Asprula, Viliş Asprula doğumlu Cemile Yüken teyzemize misafir olduk.
Doğum, evet. Evet.
Hem Kurban Bayramı'nı kutluyoruz e, Aynur Hanım'la beraber ve kendisine doğduğu köyü, doğduğu köy Viliş Asprula ve mübadeleye geldiği köy. Neresi? Çatalca'ya bağlı Muratbey Köyü.
Murat Bey.
Mertinik, Martinik diyorlardı.
Mart'ın.
Ve dolayısıyla e, kendisinin bayramını kutluyoruz. E, bu güzel hediyeyi, bu güzel hediyeyi e, resmi kendisine hediye ediyoruz.
Çok çok.
E, Cemile teyze, ne düşünüyorsun?
O kadar yani memnunum, o kadar sevindim bana. Çuval altın verseydiniz memnun olaydım diye.
Evet.
Vallahi köyümü gördüm, memleketi babamın, annemin yerini gördüm. Nasıl daha da ne isteyeyim? Yani bir çuval para verseydiniz öyle sevinirdim. Vallahi köyümü gördüm sanki anamcımı babacımı orada gördüm.
Evet.
Çok memnun oldum. Allah razı olsun sizden bin kere.
Allah e, Aynur Hanım'dan razı olsun ve e, Başkanımız Sami Semiz'in tüm yönetim kurulumuzun selamları var.
Allah komşuma da iyilik. Cümlenize Allah.
Herkesin çok çok selamları var.
Aleyküm selam, sağ olsunlar.
Ve dolayısıyla bu e, Covid on dokuz sebebiyle e, e, teyze de bizi iki kişi istedi.
Size de Allah hayırlı işler, hayırlı kısmetler.
Amin.
Devletimize de iyilik, sağlık versin, milletimize.
Amin. Amin. Hepimize.
Amin.
Ordumuza Allah iyilikle bu hastalık defolsun gitsin Allah'ım.
Sağlığımız yerinde olsun.
Güzel Allah'ıma yalvarıyorum böyle gece gündüz namazda yatarım kalkarım.
Evet.
Sen affet yarabbim, sen iyi et bizi yarabbim.
Amin. Amin.
Hastane köşelerinde tüm milletlere şifa ver yarabbim.
Amin. Evet, evet. Ellerinden öperiz.
Bak mübarek ezanın yüz hürmetine.
Allah Allah sağlık, sıhhat, mutluluk nasip.
Allah size de hayırlı işler, hayırlı kısmetler.
Amin. Çok mutlu oldum. Çok çok teşekkür ederim.
Benim kadar uzun ömrün olsun inşallah.
Amin, amin cümlemize e, böyle bir e, şey yapalım. Dayat, ondan sonra çek bizim fotoğraf. Hocam.
Bu ezanın yüz hürmetine.